Spotify yok, YouTube yok. Sadece kalemle sarılan kasetler var. Bugün Trabzon'un kasetçisindeyiz. Maziye ufak bir yolculuk yapacağız.
Kasetlere talep oluyor ara ara. Daha çok internetten araştırıyorlar ve ikinci el platformlardan da satın alıyorlar. Var hala talep. Daha çok koleksiyonerler şey yapıyor ve eski günleri hatırlamak isteyenler, anılarını canlandırmak isteyenler yine geliyor, kaset alıyorlar bizden. Bizde hala elimizde var, üretimi yok kasetlerin ama mevcut eskiden beri elimizde olan kasetler satışa sunuyoruz. Yani doku kasetlerde hala saklı duruyor. İşte isteyen o dokuyu açıp hissedebiliyor ama tabii bu kişiden kişiye değişir bu hissiyat. Eskiden bir kaset elimize aldığımızda kasetin ilk başta en popüler şarkı parçaları dinlenirdi. Ama şimdiki o popülerlik olan parçadan ziyade artık geçmiş olan özlemden dolayı hepsi dinleniyor. Çünkü anıyı bunlar canlandırıyor. Yani sadece bir parçayı dinlemek insanlara yetmiyor. Komple bir kaset. Zaten bir kasetin dakikası zaten ya kırk beş dakikadır ya da altmış dakikadır bir kasetin süresi. Arkalı önlü. Ülkemizin gerçeği olan bir Müslüm Gürses kasetleri revaçta. Ve tabii işte onun diğer arabesk rakipleri Müslüm Gürses'in onlar. Ve daha çok Türkçe eski doksanların popları ve Türk rock. Türk rock parçaları dinleniyor, kasetleri aranıyor ve temin de edemiyoruz. Çok istisna kasetleri var mesela. Müslüm Gürses Küskünüm kaseti bin lira, bin beş yüz lira civarında.
Hı hı.
Mesela rahmetli Ferdi Tayfur'un bir kasetini üç bin beş yüz liraya da satmıştık.
Yeni nesil gençlerden kasetlere bir rağbet var.
Var evet, son bu bir sene içinde daha fazla olmaya başladı. Hatta biz bunun, onlar için kaset çalarlar da getirtmeye başladık. Onlar da alıyorlar. Hatta onlar çeşit de yapmıyorlar.
Gençlerde talep.
Artık ne hoşlarına giderse içini açıp öyle dinliyorlar.